Mis kokulu poğaçalar, tatlılar sizi bekliyor. Mutfakta Leyla Şahin var. Birbirinden lezzetli bu tarifleri kaçırmayın.
Evet, mutfağımızdayız ilk olarak her zaman olduğu gibi sevgili izleyiciler. Akşama ne yemek yapsam diyen hanımlar, beyler. Hemen size güzel bir menü tavsiyemiz olacak Leyla Şahin mutfağımızda. Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk Selda Hanımcığım.
Nasılsınız görüşmeyeli?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Biz de aynı şekilde. Yine bir gün gelmiştiniz, nefis yemekler yapmıştınız. Ay ben bir yemiştim, bir yemiştim.
Evet, ben çok mutlu olmuştum. Yani genelde diyorlar ki sunucular, spikerler falan hani yemiyorlar. Ama ben sizi herkese söyledim, sordular.
Aa, kim diyor onu ya? Ben bir yiyorum, bir yiyorum onu.
Gerçekten. Evet, dediler ki Selda Hanım yaptıklarından yedi mi? Ben de dedim ki gerçekten yedi dedim.
Sildi süpürdü.
Ay vallahi.
Ay yemesem mi acaba ya? Kötü mü duruyor böyle, sunucular yemezmiş. Öyle bir şey mi var? Hani öyle mi geçtik literatüre?
Ay yok, ben çok mutlu oldum ya. O kadar mutlu oldum ki dedim tatlımıza bayıldı dedim. Elazığ'ımızın taş ekmeği tatlısını çok sevdi.
Ay vallahi yedim.
Köftemizden yedi. Aa gerçekten mi? Vallahi diyorum, doğru söylüyorum diyorum.
Allah Allah, niye yemeyelim? Bakın bir şey söyleyeceğim. Yemiyorum diyenden kork. Zaten bence bütün programdakiler yiyor da çaktırmıyorlardır yani. Yenmez mi ya? Ağzım sulanıyor şurada yapılırken.
Ya evet. Ama yok, ben çok mutlu oldum. Siz yediniz ya, buradakiler yediler. Gerçekten çok mutlu oldum. 5 yıl önce bir YouTube'da kanal açtım kendime Selda Hanımcığım.
5 yıl önce YouTube.
Evet.
Vallahi bravo. Çok iyi yapmışsınız.
Böyle ilk bir pide yaptım ben.
Hı.
O pideyi de böyle sosyal medyamda paylaştım. Daha sonra eşim ve oğlum, çocuklarım dediler ki anneciğim sana YouTube kanalı açalım da bu yaptıklarını YouTube kanalında paylaş. Ben de dedim nasıl oluyor pek bilmiyorum da gerçekten.
Tabii.
Sonra böyle oğlum dedi ki anneciğim dedi sen yaparsın. Eşim de dedi hanım senin elin çok lezzetli dedi. Hem insanlara faydalı olmuş olursun dedi.
Hmm.
Ne güzel dedi.
Evet. Aile bütçesine de katkı.
Böyle evet evet.
Şekerim sonradan sonradan yani.
Aynen öyle oldu. Şu anda kendi paramı kazanmanın mutluluğunu anlatamam gerçekten.
Kazanıyorsun. Değil mi? Hii. Ay ne kadar güzel. Ya bu sosyal medya bir taraftan bakınca o kadar istihdam yarattı ki özellikle bugüne kadar hani ev hanımlığını yapmış, çoluğunu çocuğunu büyütmüş, eşine destek evde olan kadınlar bir bakıyorsunuz aile bütçesine katkı sağlamaya başlıyorlar.
Evet.
Marifetleriyle bu yemek oluyor, el işi oluyor, ne bileyim bir hobi oluyor.
Gerçekten öyle.
O bakımdan çok güzel oldu.
Evet Selda Hanımcığım, benim kız kardeşim de evde oturuyordu böyle. Hep sıkılıyorum abla, ilk bebek olmadan önce çok sıkılıyorum. Böyle bir gün dedi ki kendime en iyisi sosyal medyada hesap açayım. Böyle el işi dediniz de oradan böyle geldi aklıma.
Hmm. Evet, iyi yaptınız, iyi yaptınız.
Kendisine böyle sosyal medyada hesap açtı. Çeyizlik ürünler, patik falan böyle yaptı. Şu anda kendi parasını kendi kazanıyor artık o da.
Vallahi mis gibi. Ay, herkese nasip etsin Allah. Şimdi ama sevinmeyecek insan mısınız ya?
Seviyorlar beni, ben de onları çok seviyorum.
Sürekli bir güler yüz, bir Pozitiflik.
Teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hiç olmuyor mu ya sizin modunuzun düşüklüğü, canınızın sıkkı? Çocuklara sormak lazım. Anne sinirlenince nasıl?
Evet.
Terlik atıyor mu?
Kızımı çağırabilirsiniz buradan sonra.
Terlik atıyor mu?
<laughs> Terlik yok, atmıyorum.
Ha, hayır.
Zaten benim bir tane yine arkadaş var ya diyor Leyla'cığım diyor, Özlem arkadaşım o da. Ya diyor ben size hayranım diyor. Sen hiç sinirlenmez misin diyor.
Ha.
Sizde hiç kavga olmuyor mu evinizde? Tartışma olmuyor mu? Hani ben de diyorum ki olmuyor desem yalan söylemiş olurum.
Yani oluyor.
İlla ki ufak tefek tartışmalarımız olur.
Evet.
Ama hiç büyütmeyiz yani.